Ne okuyorsun?
Motosikletlerle ilgili bir kitap.
Bitirince bana da versene, ben de okuyayım. Merak ettim.
Seni pek açmaz ya bu kitap.
Neden bana karşı bu kadar önyargılısın?
Yok, önyargıdan değil yani. Genelde daha çok erkekler okur diye söyledim. Ee, sen de gidecek misin şu balo şeysine? Bu ara okulda başka bir şey konuşulmuyor da.
Tabii ki gideceğim. Ya geçen yıl çok eğlenmiştim.
O zaman pahalı elbiseler giyip özel arabalarla gitmiştin değil mi?
Neden söyledin şimdi bunu? Beni üzmek içinse başardın. Bravo.
Cemre, Cemre. Özür dilerim. Yani niyetim seni üzmek değildi. Daha şimdiden sıkıldım bu okulun zengin saçmalıklarından. Bir de sen de öyle hevesli hevesli gideceğim deyince ağzıma geldiği gibi konuştum. Haklısın, pardon.
Yani gelmeyecek misin?
Yok, hayır.
Anladım. Ben de belki birlikte... Neyse. Daha fazla balo deyip seni kızdırmayayım.
Önüne baksana ya.
Affedersin çocuğum.
Çocuğum deme bana. E çocuk bana bakıyor.
Kim?
Ya şu okula gelen yeni yakışıklıyı diyorum.
Neyse, görüşürüz.
Eyvallah.
Cemre'ye bak, hemen tanışmış çocukla. Uyanık.
Ya biri bile teklif etmez mi ya?
Ne oldu? Özgüvenim mi kırıldı?
Hiç de bile.
Abi bak, baktım olmuyor. Hiç kimseyi de bulmazsam ben de onunla giderim. Kabul eder bence.
Yani kanka şu öbürü de iyi be.
Şu.
Bana mı baktın canım?
Yo.
Hayır, balo için teklif edeceksen baştan söyle de seni yedeklere yazayım. <laughs> Sonra kötü olmasın.
Ya bir yürü git be.
İyiydi.